Türkiye savaş stratejisinde yeni bir aşamaya geçiyor, savunma konseptini hava gücü ve yapay zeka üzerine güncellemeye hazırlanıyor. Türkiye Gazetesi'nden Yeşim Erarslan'ın özel haberine göre Rusya, Ukrayna ve İran-İsrail savaşlarını yakından takip eden Türkiye, ulusal güvenlik politikalarını güncelliyor, önceliği hava üstünlüğüne veriyor. Yapay zeka destekli savaş sistemleri de devreye alınıyor. Dünyanın sayılı ordularından biri olan Türk Silahlı Kuvvetleri kendisini çağın gereklerine göre sürekli geliştiriyor, savunma ve güvenlik stratejisini güncelliyor. İsrail'in İran'a stratejik felç taktiğiyle saldırdığına dikkat çeken güvenlik güçleri gerek hava üstünlüğü, gerekse uzun menzilli füze sistemlerinin belirleyici rol oynadığı çatışmaların T S K'nın savunma konseptinde yeni bir dönemin işareti olacağını vurgu yapıyor. Yeni konseptte hava gücünün etkin kullanımı, İHA ve SİHA sistemleri, uzun menzilli füze teknolojileri ve yapay zeka destekli platformlar öncelikli hale geliyor. Sistem, havadan havaya, havadan karaya ve karadan havaya füze sistemleriyle entegre çalışan modern silah platformları üzerine kurulu olacak. Öyle ki uzmanlara göre savaş alanında hedefe fiziksel olarak yaklaşmadan etkili operasyon yapabilen sistemlerin artık lüks değil, zorunluluk olduğu kabul ediliyor. İsrail'in İran'a karşı gerçekleştirdiği nokta atışı operasyonlar ve Ukrayna'nın Rusya'ya yönelik drone saldırıları ise yüksek teknolojiye sahip savunma sistemlerinin ve hava hakimiyetinin modern savaşlarda belirleyici unsur olduğunu ortaya koydu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gelecek vizyonunun temelini yapay zeka destekli sistemler oluşturuyor. Savaşın artık sadece silahla değil, zeka ile yürütüldüğüne dikkat çeken güvenlik kaynakları aklın akılla mücadelesi söylemini merkeze alıyor. Türkiye'de bu anlayışla savunma sanayinde inovasyon odaklı bir dönüşüm hedefliyor. Böylece yeni dönemde yerli üretim radar sistemleri, elektronik harp kabiliyetleri, SİHA'lar, hava savunma sistemleri ve bunlara entegre yapay zeka tabanlı analiz yazılımları ön planda olarak seri üretime geçilecek ve sistemlerin sahadaki etkinliği artırılacak. Ayrıca lider kadroların korunması, stratejik tesislerin savunulması ve kritik altyapıların güvenliği yeni konseptin öncelikli başlıkları arasında yer alırken, radar ağlarının genişletilmesi, elektronik istihbarat sistemlerinin güçlendirilmesi ve dijital muharebe yeteneklerinin geliştirilmesi de ön planda olacak.